Işıklarım işte tekrar açılıyor. 2 tane, 3 tane oldular şu an. İlk iftarımızı açtık. Yatsı namazına doğru gidiyoruz artık. Gördüğünüz gibi Uludağ'ın etrafı ışıl ışıl. Çektiğim her yer ışıl ışıl. Gördüğüm her yer, baktığım her yer ışıl ışıl. Ramazan'ın ilk gecesi daha çok, daha yoğun oldu şu anda. Müthiş bir ışıltı var ya, müthiş ya her tarafta. Harika ya. Yani yukarıda da oluyor. Genellikle en orta kısmında meydana geliyor. <clears throat> İşte her yer yine ışıl ışıl. İnegöl'e nur yağıyor. İşte gördüğünüz gibi ortada başladı tekrar. Balkona çıkıp oturduğum her zaman oluyor bu olay, her zaman. Evimizin açısı böyle. Evimizin açısı gerçekten güzelmiş. İşte gördünüz değil mi? Işığın içinden bir ışık çıktı ve ilerliyor. Yanında parlıyor, görüyorsunuz. Yakınlaştırdım zaten görüntüyü.
Tekrar iki tane birden ışıl ışıl gidiyorlar. Siz oradan iyi göremiyorsunuzdur ama benim gözümde gerçekten iyi. İşte. Çok güzel parlıyor. Parladı yine, yandı, parladı, yandı. Görüyorsunuz değil mi? Bir, iki tane, üç tane oluyorlar. En alt noktalarda da oluyor. Her yerde oluyor ya. Ey Allah'ım, sen ne kadar güzelsin, ne kadar büyüksün. Bize ne güzellikler gösteriyorsun böyle. <laughs> Neler görüyoruz ya Rabbim. Işıl ışıl, her yer ışıl ışıl. Ay ay, Kabe'den buraya etkileşim var. En tepede oluyor. Bakın ya. Çok güzel. Bu ışıklar sahabe olmasın sakın. Yoksa sahabe buraya mı geldi işte? <laughs> Ay, konuştukça. Bu kadar yeter diyorum yani, yeterince çektik.